Osman Ataç, namı diğer Bilardo Osman. Yukarıda, yani devletin zirvesinde meydana gelen gerilimin ardından karışan para piyasalarının belki de merkezi olan ayaklı borsanın tanınmış simalarından.
Abi dediler bir tıraş bıçağı. İyi de dedim fiyatı ne?
Elindeki telsiz telefonla sürekli ekonomi konuşan Bilardo Osman'ı zamanla yarıştığı mekanından biraz olsun uzaklaştırdık ve ilk sorumuzu sorduk.
Dövizin en çok kullanıldığı kapalı çarşıda bulunan ayaklı borsasının müdavimlerinden Sayın Osman Ataç'la birlikteyiz. Efendim, ne kadardır bu işi yapıyorsunuz?
on on iki senedir, e, her sene değil, bazen iki üç sene geliyoruz, iki üç sene başka işlere bakıyoruz. Seyyar, bazen burada duruyoruz. Ama geldiğimiz zaman da tabii yüzümüzün akıyla bu işi yapmaya çalışıyoruz.
Osman Ataç bakın devalüasyonun ilk günlerini ve geleceği noktayı nasıl değerlendiriyor?
Devalüasyondan önce makas elli lira yüz liraydı. Şu anda bin liraya kadar yükselmiş durumda. İlk günlerinde de on bin liralık bir fiyat farkı vardı. Şu anda en azından rayına oturmuş. Doların fiyatı zaten şu anda maksimum seviyelere gelmiş durumda. bir milyona yakın durumda. Markın fiyatı da dört yüz yetmiş bine gelmiş durumda. O da maksimum seviyelerde. iki üç ay bu fiyatlara yakın işlem göreceğine inanıyoruz. Merkez Bankası bir milyon liranın üzerine çıkacağına ben ihtimal vermiyorum. Müdahale eder. Öyle görünüyor.
Bilardo Osman ekonomideki krizi sinir savaşına da benzetiyor.
Eskiden savaşlar vardı. E şimdi artık ekonomik çöküntü. E çöküntü olarak demiyoruz. E, kısa süreli bu bir artık e, ne diyelim kısa süreli bir e, sinir savaşı veya kısa süreli bir kriz diyelim. Atlatacağız. Mutlaka atlatacağız. Bu memlekete
Bu kadar bilgiyi veren Osman Ataç, yani Bilardo Osman'ın tahsili neydi acaba?
bizimki önce kaldırım mühendisliği, sonra lise mezunu. Çift dikiş lise mezunu.
Ekonomist misiniz diye sorduğumuzda aldığımız cevap mütevazilikten öteye geçmedi.
Ekonomide ben iyiyim diyebiliyor musunuz?
E ya onu demek ki bizim işimiz değil ama artık sizin takdirinizi bilmiyorum.
Çünkü uzun zamandır bu işin içindesiniz.
Valla bu işin için,
Piyasayı yönlendirenlerden bir tanesiniz belki de.
valla ekonomi nedir? Ben çocukken simit sattım. Şu anda işte bu iş.
Neden Bilardo Osman dediğimizde
yirmi beş senedir bilardo oynuyoruz. Ee, resmi Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi bilardocusuyuz. Ee, ilk Bilardo Federasyonu kurulduğunda ilk Türkiye Şampiyonası'na, üç beş kere Dünya Şampiyonası'na katıldık.
profesyonel bilardocu olduğunu öğrendik. Osman Ataç'a son olarak vatandaşlara ne tavsiye ediyorsunuz sorusunu yönelttik.
bir milyonun üzerinde dolar ben almamalarını tavsiye ediyorum. bir milyon liranın üzerinde alınacak olan dolar iki üç ay e, yukarı çıkmayacağı için zarar ederler. bir milyonun altında dolar e, ihtiyacı olanlar mutlaka almaları lazım. bir milyonun üstünde ben tavsiye etmiyorum doları.